Operasyonda güvenlik güçleri militanları kıstırıp imha edecek bir strateji uyguladı. Plana göre çekiç örsü dövecekti. Arada kalan militanlar ise ezilip yok olacaktı. Çekiç militanlara ilk saldırıyı yapan bölümdü. Eğitimli, tecrübeli birlikler çekiçti. Planın ilk aşaması başarıyla uygulandı. P K K'lılar grup halinde örse doğru kaçmaya başladı. Ancak ne olduysa bu aşamada oldu. Örsü oluşturan güvenlik güçleri yaklaşık üç yüz P K K'lının yoğun ateşi altında kaldı. Kuşatma tamamlanmış ve imha harekatının en kanlı bölümü başlamıştı. Çatışma bütün gece sürdü. Yüze yakın P K K'lı öldürülmüştü ama otuz güvenlik görevlisi de şehit olmuştu.
Sevgili seyirciler, Atmaca'nın gelin nasıl uçtuğunu bir bakalım. Operasyonların nasıl gerçekleştiğini görelim. Şimdiye dek operasyonu ve amaçlarını böylesine net bir şekilde bir başka dosyada görmediniz. Bilanço önemli. Önemli çünkü Sayın Bakan Oltan Surguylu ile bu bilançonun ışığında tekrar konuşacağız.
Adı Atmaca. Yalçın kayalarda yaşıyor. Avını pençeleriyle kavruyor ve parçalıyor. Atmaca kuytulukları bekliyor. Keskin bakışlarından kurtuluş yok. Korku salıyor. O dağların, ovaların bekçisi. Atmaca bu kez iki bin beş yüz metre yükseklikteki dağlara kondu. Soğuktu. Eksi yirmi dereceydi. Altında Diyarbakır'ın uçsuz bucaksız bozkırı uzanıyordu. Eller tetikte saldırı anı beklendi ve beş Nisan'da gecenin sessizliği top ve roket sesleriyle parçalandı. Atmaca avına doğru süzülmeye başlamıştı. Genelkurmay Başkanlığı Diyarbakır'a yarım saat uzaklıktaki P K K kamplarına düzenlediği askeri operasyona Atmaca Harekatı adını verdi. Operasyon Bingöl'ün Sağgöze bölgesiyle Diyarbakır'ın Hani ve Genç ilçeleri arasındaki üçgende başladı. Operasyona tam otuz bin asker katıldı. Özel tim ve korucularla sayı daha da arttı. Kuzey Irak'a düzenlenen müdahaleden bu yana en büyük askeri operasyon. Saldırı aynı anda yirmi noktada birden başladı. Amaç bu bölgeyi P K K'dan temizlemekti. Burada doğa P K K'ya şans tanıyordu. Dik yamaçlar ve derin vadiler örgüte bir sığınak işlevi görüyordu. Son beş yıldır bölgedeki P K K etkinliği kırılamamıştı. Bu nedenle de Diyarbakır'ı besleyen bir damara kan pompalanamıyordu. O damar Bingöl-Diyarbakır yoluydu. Ta Karadeniz'e kadar uzanan bu stratejik yol P K K eylemleri nedeniyle kapalı tutuluyordu. İşte harekat bu yolun güvenliğinin sağlanmasını amaçlıyordu.
Bu bölge P K K açısından da önem taşıyordu. Çünkü örgütün Türkiye içindeki en önemli eğitim kamplarından biri buradaydı. Örgütün Cudi, Gabar, Dersim ve Hakkari gibi dağlık bölgelerde ana kampları vardı. Bu kamplarda eğitim gören militanlar bölgeye dağılıyordu. Diyarbakır'dan yarım saat uzaklıktaki bu kampta dört yüz civarında militan bulunuyordu. Operasyonda güvenlik güçleri militanları kıstırıp imha edecek bir strateji uyguladı. Plana göre çekiç örsü dövecekti. Arada kalan militanlar ise ezilip yok olacaktı. Çekiç militanlara ilk saldırıyı yapan bölümdü. Eğitimli, tecrübeli birlikler çekiçti. Planın ilk aşaması başarıyla uygulandı. P K K'lılar grup halinde örse doğru kaçmaya başladı. Ancak ne olduysa bu aşamada oldu. Örse oluşturan güvenlik güçleri yaklaşık üç yüz P K K'lının yoğun ateşi altında kaldı. Kuşatma tamamlanmış ve imha harekatının en kanlı bölümü başlamıştı. Çatışma bütün gece sürdü. Yüze yakın P K K'lı öldürülmüştü ama otuz güvenlik görevlisi de şehit olmuştu. Geri kalan P K K'lılar küçük gruplara ayrılarak kuşatma bölgesinden uzaklaşmaya çalıştılar. Grupların sayısı arttıkça operasyon da bölgeye dalga dalga yayıldı. Artık Siirt'in Herekol dağlarından Şırnak'ın Gabar dağlarına, Hakkari'nin Çukurca'sından Batman'ın Sason ilçesine kadar bütün bölgede irili ufaklı çatışma haberleri duyulmaya başlandı. Güvenlik güçleri son yılların en büyük operasyonunu genişletmişti. Atmaca operasyonunun bilançosu bugün itibariyle şöyleydi. yüz otuz bir P K K'lı öldürüldü, üçü yaralı, ikisi de sağ ele geçirildi. Güvenlik güçlerinin şehit sayısı ise otuz. Aslında son on yıla sayıların diliyle bakıldığında bilanço korkunç. bin dokuz yüz seksen yediden bu yana öldürülen P K K'lı sayısı on bin dokuz yüz otuz dokuza, yaralı yakalanan iki yüz yirmiye ve sağ ya da teslim olanların sayısı da üç bin beş yüz yirmi dörde çıktı. Buna karşılık on yılda güvenlik güçlerinin verdiği şehit sayısı ise üç bin dört yüz kırk bir olarak belirlendi. Sivil vatandaşlarda can kaybı üç bin dokuz yüz seksen oldu. Yaralıların sayısı ise dört bin altı yüz elli yediyi buldu. Son on yılda tutuklananların sayısı ise tam yirmi bin oldu. Yani Güneydoğu'nun son on yılı, son on yılın terörü toplam kırk yedi bin yurttaşın yaşamını doğrudan etkiledi. Kimi öldü, kimi sakat kaldı, kimi hapis yattı.
Ta Edirne'den, Aydın'dan, Muğla'dan, e, memleketimizin her tarafından askerliğini yapanlar bu vatan borcudur deyip burada o mücadeleyi veriyor. Şehit oluyor ama bu şehit oluşum vatanıma karşı bir görevin sonucudur, icabıdır deyip e, bu görevini Büyük bir sorumluluk duygusuyla heyecanla yapıyor.
Bölgede son üç yıldır güvenlik güçlerinin belirgin bir üstünlüğü var. Devlete göre dağdaki ve komşu ülkelerdeki P K K'lıların sayısı yedi bin civarında. P K K kaynakları ise bu sayıyı on iki bin olarak açıklıyor. Ancak modernize olan ve yeniden yapılanan güvenlik güçleri P K K'ya karşı mücadelede giderek profesyonel bir deneyim kazanmış. Sayıları iki yüz bine yaklaşıyor. Devlet hiçbir özveriden kaçınmıyor. Geçen yılki harcamalar dört yüz trilyonu bulmuş. Bu yıl ise bölgedeki askeri harcamaların yedi yüz trilyon liraya yaklaşacağı öngörülüyor. P K K ise askeri yönden yaşadığı gerilemeyi siyasi kazanımlara dönüştürmeye çalışıyor. Örgütün uluslararası destek arayışı sürüyor. P K K batıda ulusal kurtuluş savaşı veren mazlum bir örgüt imajı bina ediyor. Bunun için uygulanan bir taktik ise ateşkes. Örgüt bin dokuz yüz doksan bir ve bin dokuz yüz doksan üç yıllarında da ateşkes ilan etti. İlki Demirel İnönü hükümetinin kuruluşuna, ikincisi ise Çiller'in başbakan oluşuna rastlatıldı. Örgüt bu hükümetlerde politika değişikliği olup olmayacağını sınamak için bu yöntemi kullandı. Ancak terörist olarak tanımlanan bu örgütle Ankara'nın muhatap olması söz konusu bile değildi. P K K şimdi de ateşkes ilan ettiğini açıkladı. Bu kez yirmi dört Aralık seçimleri sonrasında kurulacak hükümete süre tanınıyordu. Ancak bu ateşkeste muhatabını bulmadı. Ateşkes için devletin koşulu tekti.
Bir kere bu ateşkes bizi ilgilendirmiyor. Ben bu hareket, o hareketi yanlış yaptım. Şimdiye kadar ülkeye zarar verdim. Ee, burada kabahat benimdir, suç işledim. Vatandaşlara karşı işledim, devlete karşı suç işledim. Artık pişman oldum bundan. Bundan pişman oldum. Teslim oluyorum, silahımı da bırakıyorum deyip bu işten vazgeçmesidir.
Şimdi kimse P K K'nın ateşkesi ne zaman ve nasıl bozacağını merak etmiyor. Bilinen tek şey var. Adı atmaca ya da başka bir şey. Yeni operasyonlar yapılacak. Güvenlik güçleri takibe, P K K silah kullanmaya devam edecek. Bölgede sadece rakamlar değişecek. Rakamlar konuşacak. Rakamların dili ise ölen, şehit olan, sakat kalan gençlerin adı olacak. Güneydoğu'da bir süre daha sadece rakamlar konuşacak.